Hani Resident Evil'dan biraz da olsa Resident Evil havası yaşamak istiyorsanız elinizde silahla yürüme havası tabii ki Resident Evil'dan daha iyi değil ama sonuçta ay ben senin gibi. Kameranın tek kötü yanı L bire basıp hedef al-, alırken bir anda olduğunuz yerin tersine dönmesi. O yüzden R bir ile L bire çok iyi bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Öldürdüklerinizin üstünden belli başlı silah itemleri falan düşüyor. Ya kısaca bir R P G oyununda öldürdüğünüz yaratıklardan ya da bosslardan düşen itemlerle silahlarınızı upgrade edebiliyorsunuz. Bu yerdeki görmüş olduğunuz oyunun bir de en güzel yanı, eğer bir yerde çok sa-, çok durursanız zombiler sürekli gelmeye devam ediyor. Ama eğer giderseniz tabii ki zombiler, zombilerden kurtulmuş oluyorsunuz. Zombi tasarımlarını Resident Evil aratmayacak kadar çok güzel tasarlanmış.
Tabi bu birazcık e, hani ne derler, üç buçuk atınca kaçarlar. Biz de balına yürüyen merdivenlerden kaçtık. Aslında ilk başta bu, bu şekilde duran kara, duranları e, normal insan zannediyordum ama tabii ki yaklaştığınız zaman oyunun pek de bir zorluğu yok. Hani tek zorluğu tabii ki şu an göremiyoruz ama e, bu kadarcık dar alanda gelen büyük yaratıkların kamera ile duvar arasına sıkışarak sizi zor durumda bırakması. Gördüğünüz gibi mekan tasarımları gerçekten çok güzel. Tabii sizi takip eden zombiler de cabası. Aynen bu şekilde gelip size kafa dağıtabilir. Siz de ona bir ayak atarsınız. Molotov kokteyli atandan tutun da aa, oo.
Gördüğünüz gibi size bahsettiğim yaratık buydu. Ekranda görmüş olduğunuz şu yeşil ünlem işaretlerini eğer çok iyi bir şekilde kullanırsanız çok fazla bir şekilde kill yapabilirsiniz. Ah, ben oraya bakmadım ki. Tabii kendisi patlattığı için. L iki ile nişan aldığınız zaman size kontrolü birinci analoğa veriyor. Tabii mermi olmadığı için.
Sanırım küçük bir görev aldık. Herhalde sub story. Evet, yan hikaye görevi aldık. Oyunun kendi dışında. Bunlar da sanırım hayatta kalanlar. Hani bu mekanı görünce aklıma şey geldi. Dead Island'da kurtulmak için bir odadan dışarı çık- çıkmaya çalışıyoruz. Aynı o sahne. İşte gidemediğiniz yerlerde de tabii ki böyle bir işaret çıkıyor. Tabii her oyunda benzer sahneleri görmek normal. Ama bu demek değil ki Yakuza dört Dead Island'dan kopya çekmiş. Hayır. Tabii biz şimdi buradan çıkmaya çalışacağız ama tabii ki nasıl çıkacağız? İnsanlarla konuşmamız lazım. Gördüğünüz gibi helikopter binaya girivermiş. Damn it. I hate being cooped up in here. Hey, think about this cause before you can't be gone as long as there won't care be. Nobody wants to die. Ha, buradan kurtulacaksınız işte, kimsenin ölmesine gerek yok gibisinden bir şeyler söylüyor. Bizi yalnız bırak, evine git diyor. Bakalım Substory'de ne varmış. Hmm.
Tabii o kadar konuşmadan sonra bırakın da seçenek versin artık. Yeter artık burada dolaştığım, lanet olsun, al sana seçenek, ne yapıyorsan yap diyor. Vay. Hmm. Kızın erkek arkadaşıymış. Tabii herkes şu an şaşırıyor. Garip. Konuşan bir zombi ve dalga geçiyor. Ya, evet, zombi değilmiş. Hmm. Herhalde üstünü boyamış şaka yapmak için. Kız arkadaşına şaka yapmak için. <laughs> Eğlenceliydi ama diyor. Gerçekten eğlenceli olduğunu mu düşünüyorsun gibisinden bir şey, bir şeyler söylüyor. Tabi bu sefer gerçek zombiler basınca tabi oğlan da düşüyor. Tabi görev bize geliyor artık. Zombileri biz öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Varsa elinde magnum, çat çat kafadan indirirsin. Bitti, bu kadar basit. Üç tane. Sanırım item bölümümüzde yer olmadığı için bize seçenek seçtirdi. Underway diyor. Herhalde yolumuz gene açılmamış. Adam bizi takip ettiğine göre büyük ihtimal yanımızdaki adamı gideceği yere kadar götüreceğiz. Bu sefer de zombiler çatıdan geliyor. Tabii çatıdan gelen zombiler en güzel Call of Duty'de olduğu için buradaki zombiler sadece görüntü olarak geldiler.
Ben başta Akiyama'ya Akiyama, Akiyama Kurosawa dedim ama şu an aklıma geldi. Shun Akiyama olacak. Düzeltiyorum. Garip bir görüntü fakat ev kadını dua ederken etrafındaki zombilerin hiçbir şey yapmaması garip bir şey olsa gerek. Yine bir teşekkür seremonisi.